Bismillahirrahmanirrahim. E, Gayr-ı münteşir mektuplardan, Risale-i Nur'dan Gayr-ı münteşir mektuplardan e, son dört beş yılda ciddi manada özellikle Zilhicce ayı başlayınca bu mektup Nur talebeler arasında dolaşıyor ve çok önemli bir ölçü verecek. Yani uzaktan da olsa haçtan istifadenin yolu. Bakın bu on gece, yani Zilhicce başlayınca Zilhicce'nin ilk on gecesi ki rivayetler var. Geceleri Ramazan'ın geceleri gibi, gündüzleri Ramazan'ın gündüzleri gibi. İmkanı olanlar, müsait olanlar mutlaka o günlerde oruçlu geçirmeleri. Yani Allah için ibadet olarak en sevimli günler diye geçiyor rivayetlerde. Bu da aklımızda olsun imkan nispetinde. Bu on gece, yani leyali aşere diyoruz. Kur'an-ı Azimüşşan'ın vel fecir ve leyalin aşir. Yani Kur'an-ı Kerim'de yeminler var. Yani Allah bir şeye yemin ettiyse, ya bir insan neyin üzerine yemin eder? En değer verdiği şeylerin üzerine yemin eder. Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak ne yapmış? Bazı şeylere yemin etmiş. Vel fecir ve leyalin aşir. Yani on geceye yemin olsun manası. Kasemiyle onlara verdiği ehemmiyete binaen. Yani Allah'ın bu gecelere yemin etmesi, Cenab-ı Hak bu gecelere ne yapıyor? Azami ehemmiyet veriyor. Onun önemini gösteriyor. O geceler. Bakın üstadımızın ifadesi. Leyle-i Kadir ve Berat ve Miraç nev'inde.
Allah Allah.
Yani o geceler, yani şu anda Zilkade'ye girdik. Bir ay sonra Zilhicce. Zilhicce'nin ilk on gecesi. O geceler Leyle-i Kadir ve Berat ve Miraç nev'inde büyük kıymetleri var.
بيت خديجة رضي الله عنه. هذا بيت خديجة.
Yani o geceler Kadir gecesi gibi, o geceler Berat gecesi gibi nev'inden, o geceler Miraç gecesi nevinden büyük kıymetleri var. Şimdi bakın ee, Burak da çeksin de, bakın şu anda şu iki kişi geldi. Bir tanesi özellikle bu noktayı işaret etti. Niye? Burada dua ederim diye ve şu an kıbleye döndüler. Dualarını yapıyorlar. Yani burası pek böyle levha yok, şeyler yok ama burası çok iyi bilinen bir yer.
Bilinmiyor değil mi? Mesela başkaları tarafından çok.
Ee, yani tabi bilen biliyor. Bakın e, şu anda ben e, senin arkan dönüktü göremedin de.
He.
Gelirken e, bizzat geldi, bastonuyla buraya vurdu. Bir şey söyledi ve burada dua ederim dedi. Şu an e, evet burası e, Peygamber Efendimizin.
Şimdi yayına yeni girenler vardır abi. Burası neresi? Onu tekrar.
Esselamu Aleyküm.
السلام، الحمد لله.
Keyfel hal? Ma ehemmiyet hazir mekan?
هذا بيت خديجة رضي الله عنها.
Maşallah.
قالوا رضي الله عنها.
Seyyide Hatice. Maşallah.
تتعجبهم ما شاء الله.
Maşallah.
هم ما شاء الله الآسيويين عن تعرف عليهم.
Nam. Nam nam.
يقول له يقول
Ee, nur, nurid netallem kesir.
باكستاني ما شاء الله، باكستاني باكستاني ذكي قعدهم.
Netallem kesir.
قال له تعرف هذا ايش؟ قال له هذا بيت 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 من سلمى. قال له تعرف تعرف وين بيت وين بيت وين وين بيت ابو لهب؟
Nam.
قال له لا. قال له هذا الحمام.
Maşallah.
بيت ابو لهب هنا.
Nam nam. Maşallah.
Burada oturmuşsunuz biliyorsunuz diyor. <laughs> Yani biz de hani fazladan bir şey acaba hani söyler mi falan şey yapar diye. Evet. Yayına yeni girenler için de hani ifade edelim. Yani burası Peygamber Efendimizin Hatice validemizle evlendikten sonra yaklaşık yirmi yıl, yirmi beş yıl beraber kaldıkları yer. Peygamber Efendimiz'e mekan olarak en çok ayet nazil olan yer. Fatıma validemizin ve Peygamber Efendimizin erkek evlatlarının erkek evlatlarının doğduğu mekan neresi? Burası. O yüzden e, bütün alimler değil ama bazı alimlere göre duaların kabulü noktasında, duaların kabulü noktasında Mekke-i Mükerreme'de Kabe'den sonra en önemli yerlerden e, kabul ediliyor inşallah. Evet. Baştan alalım. Kur'an-ı Azimüşşan'ın vel fecr ve leyalin aşr kasemiyle onlara verdiği ehemmiyete binaen, bakın ifade çok önemli. O geceler Leyle-i Kadir ve Berat ve Miraç nev'inde büyük kıymetleri var. Peki kıymeti nereden geliyor? Bundan sonraki kısmı abi özellikle yani herkes ister ama hacca gelmek isteyen ama gelemeyenler. Bakın Zilhicce ayının ilk on günü o kadar önemli ki. Çünkü hac sırrıyla. Bir kere hac bir sır. Abi hac nasıl bir sır? Yani inşallah buradaki mana dağılmasın da inşallah tekrar başlayalım. Buradaki mana dağılmasın. Diyorlar ki bir duvara büyük bir insan vücudu, krokisi, diğer bir duvara da büyük bir dünya haritası. İnsan vücudunda diyor kanın dolaşımını diyor bir hayalen seyredelim. İnsanın vücudunun her tarafından kan temizlenmek üzere nereye gelir?
Kalbe.
Kalbe gelir. Kalpte odacıklar, kapıcıklar, işin işte şeyi ayrı, nedir e, teknik kısmı ayrı, dolaşır. Ama dolaşır ama yani.
Hmm.
Temizlenmek üzere nereye gider abi? Akciğere. Kan işte Cenab-ı Hakk'ın e, tasarrufatı. Akciğerde temizlenir. Sonra vücuda dağılmak üzere nereye gelir? Tekrar kalbe gelir. Kalpte birazcık dolaşır ve bütün dünya vücuda ne olur? Yayılır ve vücudu ne yapar? Besler. Özet bir, insan vücudunda kanın dolaşımı. Özet iki, yeryüzündeki hacıların dolaşımı. Hac mevsiminde dünyanın her tarafından hacılar nereye gelir? Kalbe gelir. Yani önce Kabe'ye gelir. İlk ziyaretlerini, ilk tavaflarını, ümrelerini yaparlar ve daha sonra günü geldiği zaman, dün de bahsettik, anadan doğma tertemiz hale gelmek üzere nereye giderler? Akciğere giderler. Yani Arafat'a giderler.
Allah.
Arafat'ta tertemiz hale gelirler. Tabi bu arada yapılan vazifeler var. Daha sonra da dünyaya dağılmak üzere ne yaparlar? Gelirler Kabe'ye, hac tavafını, veda tavafını yaparlar. Ondan sonra da bütün dünyaya dağılırlar. Farkına varsalar da varmasalar da buradan bütün dünyaya ne götürürler? Buranın feyzini, bereketini götürürler. İnsan vücudunda kanın dolaşımıyla Hacıların dünyada dolaşımı bu konuda ne yapıyor? Birbirine benziyor. İşte sır. Sırlardan biri bu olabilir. Hac sırrıyla bakın bütün alemi İslam namına her taraftan gelen binler hacıların. Yani buraya gelen hiç kimse kendi adına gelmiyor. Kendi ailesi adına geliyor, mahallesi adına geliyor, şehri adına geliyor, arkadaşlar adına geliyor. Ki bu hadis-i şerif şeydir, mealidir. Hacılar ve ömreciler Allah'ın elçileridir. Allah davet etti, onlar geldi. Şimdi diyor onlar isteyecek, Allah diyor onların isteklerini verecek. Çünkü elçi olarak gelmişler. Onlar diyor tövbe edecek, Allah onları affedecek. Onlar diyor memleketlerinde kimin adına diyor tövbe ederse onların hatırına diyor Allah onları da şey yapacak, tövbe edecek. Dolayısıyla gelenler kendi adına gelmiyor. Ne adına geliyor? Ümmet-i Muhammed adına geliyor. İfadeye bakın. Hac sırrıyla bütün alemi İslam namına her taraftan gelen binler hacıların. Peki hac yeryüzüyle mi alakalı? Hac kainatla alakalı. Her taraftan gelen binler hacıların bütün kainatla alakadarane bir tarzdaki makbul hasenatlarına. Makbul. <laughs> Çünkü cemaatle yapılan ibadetlerde Allah bir kişininkini diyor kabul etse onun hürmetini cemaatinkini ne yapıyor? Kabul ediyor. Biraz önce bahsettik ya, ömrün boyu, ömrümüz boyunca ulaşamayacak kadar. Abi yüz bin insanla ibadet, beş yüz bin insanla ibadet. Hele Arafat'ta üç milyon, dört milyon, hani bu rakamlar konuşuluyor da beş milyon insanla aynı anda ibadet. Bir daha nerede, ne zaman nasip olur? İbare aynen şöyle. Her taraftan gelen binler hacıların bütün kainatla alakadarane bir tarzdaki makbul hasenatlarına ve ümmeti Muhammed'e aleyhissalatü vesselam hakkında ettikleri dualarına biz dünyanın herhangi bir yerinde nasıl iştirak ederiz? Ya Rabbi şu anda hacca gidenler sadece Arafat'ta değil, sadece Kabe'de değil, Safa'da Merve'de değil. Her tarafta dua diyorlar ve günlerce dua diyorlar. Ya Rabbi ben onlardan hissedar olmak istiyorum. Peki hissedar olmanın şartı var mı? Var, çok önemli bakın. O dualarına ve ibadetlerine çok enteresan. O gecelerde, hangi gecelerde? Liyali Aşere'de. Amali saliha ile meşgul olan müminler hissedar oluyorlar. Dolayısıyla abi Zilhicce gecelerinde en azından normal programımızın biraz haricine çıkarak bir salavatla bile olsa, bir tesbihle bile olsa, bir sayfa okumayla bile olsa, yani bu da Zilhicce'ye mahsus, yani Zilhicce'ye, Liyali Aşere'ye mahsus benim ibadetim olsun diye o niyetle. Ya normalde hani günlük okumamız olur, evradımız olur, tesbihimiz olur ayrı. Ama Zilhicce'nin ilk on gecesine mahsus olarak. Çünkü bakın sanki şart olarak ne yapıyor? Onu koyuyor.
Hacıların diyor bütün kainatla alakadar olarak yaptıkları ibadetlerine, dualarına o gecelerde amali saliha ile meşgul olan müminler hissedar oluyorlar. Ve ısrarla tavsiye ediyoruz. Zilhicce ayı başlayınca ilk on gün, ilk on gece yani buradaki hacılara iştirak etme niyeti çok önemli. Ve özellikle de e, Zilhicce'nin dokuzuncu günü. Zilhicce'nin diyelim mesela Arefe günü ne yapmak lazım? Veya işte sekiz ve dokuz ile beraber ne yapmak gerekiyor? Bin ihlas. Ki üstadımız da külliyat, külliyatta bunu özellikle ne yapıyor? Yapıyor. Bin ihlası mümkün mertebe. Genelde memleketimizde hani böyle bayram hazırlıkları şunlar bunlar. Özellikle son güne bırakmadan hacılar Arafat'tayken öğle namazını kılıp da ayağa kalkıp kıbleye dönüp Ya Rabbi ben hacca gidemedim, ben Arafat'a gidemedim ama Arafat'taki hacıların vakfesine ben de buradan iştirak ediyorum niyetiyle bir dua olabilir, ne bileyim yani böyle ihlas olabilir, başka şeyler olabilir. İnşallah bu manada şey yapmak lazım. Elimizden geldiği kadar iştirak etmemiz inşallah gerekiyor. Bir de şunu ben özellikle şey yapıyorum, bu Arefe günüyle alakalı. Yani öğle namazından sonra beş dakikada olsa, belli bir sürede olsa bu iştirak gerekiyor. Bununla alakalı yaşadığım iki hatıra var. Onu da inşallah ben burada ifade edeyim. Bakın yaklaşık üç yıl önce e, Tanzanya'ya gitmiştik. E, yani geçtiğimiz kurban değil, ondan önceki kurban. Yani üçüncü yılına yaklaştı. O gün, o yıl e, Cuma günü Arefe'ye tevafuk etti.
Hmm, Haccı Ekber.
E, Haccı Ekber Cuma günü tevafuk etti. Biz de Cuma namazına gittik. Tanzanya'nın Arusha şehrindeyiz. Oradaki arkadaş bizi en büyük mescide götürdü. Merkezdeki mescide. Tam böyle namaz kılıyoruz. Hutbeyi dinlerken şöyle acaba yanlış mı görüyorum diye biraz böyle dikkatli baktım. Biraz da cemaat kalabalık, cami büyük. Abi yaklaşık on on beş saf ilerimde ihramlı birisi var.
Allah Allah.
Ya dedim hani böyle Mekke'yi falan özlüyoruz da insanlar ihramlı mı görmeye başladık falan şöyle böyle. Yok abi. Hayal değil. Bildiğin ihramla gelmiş. Neyse ilginç bir şey. Namazın bitmesini bekledim. Namaz bitti. Ondan sonra işte son sünnet falan şey yapıyor ama ben adamı kolluyorum. Çıkmadan hemen gidip soracağım. Nedir bunun sırrı diye. Ama abi bildiğin ihram altlı üstlü. Gittim yanına, fotoğrafları falan da var. İnşallah bulursam hatıra olarak şey yapayım. Belki ileride korsan onunla beraber korsunuz. Gittim. Bu ne dedim? Dedi ihram. E dedim bu şeyde haçta giyilir. Arafat'ta giyilir. Haçta giyilir. Said abi o anki yüz ifadesini görmen lazım. Boynu bükük. Biz gidemiyoruz ki dedi. Bakın ta orada o güne hürmeten ihramı giymiş. Hacılar bugün eğer Arafat'ta ihramlıysa ben de bugün ihramlıyım diye. Yani bu hissiyatlar ki bakın o şekilde zaten şey yapıyor. Yani orayla irtibatlı. Yine abi yaklaşık dört beş yıl önce biz e, e, Ruanda'daydık.
Bayram namazına, bayram hutbesine, bayram namazına imam ihramla geldi. Sonra anladım ki ben, demek buralarda bu mana var. Yani o günlere hürmet var. Yani bayram hutbesine hoca şeyle çıktı. Nedir? Bildiğiniz ihramla böyle çıktı. Yani çok enteresan. Yani demek o günler yani kalbimizin burayla atması ve ısrarla tavsiye ediyoruz. Hani kurban bayramıdır, kurban hazırlıklarıdır, şöyledir, böyledir. Bunları özellikle ne yapmak? Önceden bitirip yani Zilhicce'nin ilk on gününü özel geçirmek, hele hele Arefe gününü sanki Arefe'deymişiz gibi sohbetin başına dönersek Allah kul eğer frekansı yakalarsa Arefe günü Arafat'ta verdiklerini dünyanın herhangi bir yerinde ne yapabilir? Verebilir. Ama fark şu var. Ben o frekansı yakaladım diyebilir miyim? Diyemem. Desem yanlış olur. Ama Arafat'ta da diyor birisi dese ki acaba ben Arafat'ta bu frekansı yakaladım mı? Allah buradaki herkesi affetti de acaba beni affetti mi diye düşünse Arafat'ta yapılacak en büyük hata olarak da ne oluyor? O kabul ediliyor. Arafat'ta da şüpheye düşmemek lazım. Diğer noktada da ne yapmak lazım? Azami e, ümit etmek lazım. Evet. Tekrar alıyorum. O gecelerde amali saliha ile meşgul olan müminler hissedar oluyorlar. Yani olabilirler değil, oluyorlar. İnşallah nur şakirtleri o büyük kazanca mazhardırlar. Hatta diyebiliriz ki uykuları da ibadet sayılır. Elbette böyle ağır şerait içinde gayet ciddiyet ve tam gayret ile ulumun en yüksek derecesindeki iman ve Kur'an hakikatlarının dersinde en mükemmel talebelik vazifesini yapan nurcular bu leyali aşerede uykuda dahi nurlarına tam mazhardırlar. El baki vel baki, umumunuza birer birer selam ve selamet ve dareyinde saadetlerinizi dua eden kardeşiniz Said Nursi radıyallahu anh.